Değerli arkadaşlar hepiniz bir Silivri gününe daha hoş geldiniz. Biz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Nuri Bey'in kıydığı nikaha Rize Milletvekilimiz Tahsin Ocaklı ile birlikte bir nikahda şahitlik ettik. Gürkan Akgün ve Sinem Keleş hayatlarını bugün birleştirmeye karar vermişlerdi. Maalesef 19 Mart darbesinden beri Gürkan Akgün burada. Sinem Hanım nişanlısı olarak ve avukatı olarak neredeyse her gün burada. Bugün de bir nikah törenine şahitlik ettik. Hatırlarsınız bundan 62 gün önce yanımda Filiz Hanım vardı. Burak Gökçe'nin hayat arkadaşı. O gün evlendiler. Buradan şunu söyleyeyim. Dışarıda planlanan nikahların Silivri'de yapıldığı günlerdeyiz. 62 gün önce çekilen nikah fotoğrafı henüz yok verilmedi. Bundan 4 ay önce Ekrem Başkanla bizim çekilen bayram fotoğrafımız da verilmedi. Bizim bayram fotoğrafımıza aylarca yok orada burada geliyor dedikten sonra yanmış dediler. Dijital fotoğraf makinesiyle fotoğraf çekiliyor, fotoğraf yapmış arkadaşlar. Ekrem İmamoğlu ile Özgür Özel Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, Atatürk'ün kurduğu partinin genel başkanıyla birinci cumhurbaşkanı Atatürk'ün milletimiz takdir ederse gelecek seçimlerden sonra makamında görev yapacak olan cumhurbaşkanı adayımızın bayramın birinci günü çektirdiği fotoğrafa yandı diyecek küstahlıktalar. Bakanlıktan en son o fotoğraf yanmış. İsterseniz genel başkan bakan beyle konuşsun diyorlar. 62 gün önce çekilen nikah fotoğrafı tapta arkadaşlar tab ediliyor. Karanlık odada tab ediliyor fotoğraf. Dijital makineyle fotoğraf çekiliyor. Aile fotoğraf taba gitti çıkınca vereceğiz diyorlar. Eskiden fotoğrafı çektiriyordunuz. Karanlık odadan ertesi gün çıkıyordu fotoğraf. Adalet ve Kalkınma Partisi 23 yıldır iktidarda. Bakarsanız onlar gelmeden önce memlekette buzdolabı yoktu. Onlar gelmeden önce memlekette radyo yoktu, televizyon yoktu. Bugün gelinen noktada 24 yılın sonunda 2025 yılında fotoğraflar tab ediliyor arkadaşlar 62 gündür. Bugün de Gürkan'la Sinem'in aileleriyle birlikte törenlerine katıldık. Fotoğrafları fotoğrafları Bakalım ne zaman alacağız. Ama insanların en mutlu gününün en önemli anının cezaevinde de olsa fotoğraflarını dahi onlardan sevdiklerinden esirgeyen ve 60 gündür içerideki hiçbir arkadaşımıza açık görüş fotoğraflarını vermeyen bu rejime lanet olsun. Bu rejimin insafına lanet olsun. Ne yapacaklardı gerçi? Böyle şeylere şaşırınca sonradan üzülüyorum ne yapacaktı? Bugün Sinem'in gözyaşlarına, Filiz'in gözyaşlarına merhamet mi göstereceklerdi? Yıllarca çalışıp emekli olan emeklisine merhamet göstermeyip onu aç sefil bırakanlar, asgari ücretlisini açlık sınırının altında çalıştıranlar, bu ülkenin gençlerinin geleceğine kıyanlar, burada dönüp de gelin hanımların gözyaşlarına mı merhamet gösterecekler? Onlara minnet edersek Allah belamızı versin. Bu kadar açık söylüyorum. Bu rejime minnet edenin Allah belasını versin. Bu kadar net söylüyorum. İçeride bir kez daha bu rejime karşı, bu saray rejimine karşı, 19 Mart dikta rejimine karşı, 19 Mart darbecilerine karşı bir kez daha bilenerek çıktım. Bu da onlara bundan sonra dert olsun. Ve bundan sonraki süreçte, bundan sonraki süreçte artık tutuksuz yargılama dışında bundan sonraki süreçte canlı yayınlanan ve tamamı canlı yayınlanan duruşmalar dışında ve bir an önce yazılacak ve yazılacak bir iddianame ve yakamızdan düşecek bu Beyaz Toroslar, Ak Toroslar çetesinin yakamızdan düşmesi dışında bir beklentimiz, bir talebimiz yok. Bu Ak Toroslar ne zaman iddianameyi yazacaklar? Yakamızdan düşecekler. Ha sonra ben onları düştükleri yerde bulacağım günü gelince. Hiç merak etmesinler. Ama ne zamanki iddianame, ne zamanki mahkemeyle birlikte tutuksuz yargılama, ne zamanki TRT'den ve diğer televizyonlardan canlı yayın millet iftirayı da görecek, gerçekleri de görecek. Bunun dışında içeride Milletvekili olduğu ve sadece döneminin milletvekilliği görev süresince işlediği bir suç iddia edilen birisinin Ankara'daki milletvekilleri soruşturma şubesince soruşturması gerekirken yetki gaspıyla yani oranın dahi yetkine saldıran, meclise saldıran birilerinin içeride tuttuğu Aykut Erdoğdu da orada doktora gitmek için kelepçe zulmüne nakil zulmüne 50 derece sıcakta nakil zulmüne katıl, e, katlanmak istemeyen birçok arkadaşımız da orada. Bir gözümüz kulağımız Murat Çalık'ta. Bir gözümüz Fatih Keleş'in ki yarın kendisini ziyaret edeceğim. Esir olarak tutulan 26 yaşındaki pırıl pırıl evladı Mustafa'da. Bir gözümüz ki yine yarın ziyaretine gideceğim. Sırf istedikleri iftirayı atmadığı için Düzce'de tutulan Pınar'da bir gözümüz Afyon'da yine iftira atmadığı için evladının babasının altı saatlik seyahatlerine rağmen onlarla görüştürülmeyen Fatoş Hanımlar'da ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak iki milyon üyemiz adına on beş buçuk milyon kişinin aday gösterdiği 23 Mart büyük direnişi adına, bu milletin vicdan sahibi herkesi adına her yerde olmaya devam edeceğiz. Birazdan dün bir trafik kazası geçiren Muğla milletvekilimizi Çağlayan'daki ameliyat beklediği hastanede ziyaret edeceğim. Hayati tehlikesi yok, vefat haberi doğru değil. Onu da birinci ağızdan duyurmak isteriz. Ayrıca bundan sonraki süreçte herkes şunu bilsin. Zaman zaman çok geniş bir alanda yetiştiğimiz oluyor, yetişme, yetişemediğimiz oluyor. 26 gündür son Saraçhane mitingimizden sonra tutuklu bulunan dördü kadın arkadaşlarımız var. Silivri'de tutulan onu avukatlarımız, milletvekillerimiz ziyaret ediyor. Ben de önümüzdeki günlerde öğrenci arkadaşlarımızı ziyaret edeceğim. Dimdik ayaktayız. Hepimizin morali son derece yüksek. Junta panik halinde. Aktoroslar çetesi dağılmış durumda. Bir iddianame yazacaklar. Elleri ayaklarına karışmış durumda. Çünkü hep söylüyordum. Bugün iftira attırıyorlar. Yalanlamak bize düşüyor. Bugün onlar söylüyor. Biz doğrusunu söylüyoruz. Onlar atıyorlar yalanı TRT'den. Allah yokluğunu göstermeyeceğim diyeceğim ama yok yine bak biz yayın yapsın diyoruz TRT yine yok. Anadolu Ajansı'nı kullanarak, Anadolu Ajansımızı kullanarak Atatürk'ün ajansı, TRT'mizi kullanarak ama oraları işgal ettikleri, partizanca tutumlarla kötü yöneterek iftiralar atıyorlar. O günden bugüne attıkları dünya kadar iftiranın birini ispatlayabilmiş değiller. Şimdi itirafçı diye iftira attırdıklarının kağıtları önlerinde birbirlerine bakın Aktoroslar çetesi birbirlerine sinkaflı birbirine girmiş durumdalar. Aldırdım bu ifadeyi yazdırmışım bunu hadi bunu buradan bağla da göreyim. Böyle kavga ediyorlar. Daha dün daha dün şaşırıyorsanız hiç şaşırmayın arkadaşlar. Birbirinize diyorsunuz ya onu onu yazdırmışım bunu bunu yazdırmışım. Gelsin o işte birbirinizin adını söylüyorsunuz. Şimdi ben söylemeyeyim bu ifadeyi nasıl aldıysa bunun bağını okursun bakalım. Vardır bir bildiği diyor. Yok onun bir bildiği. Onun aklı başında değil. Hep söylüyorum buradan. Yok onun bir bildiği. Karman çorman yaptılar. Şimdi iddianame gelecek. Biz onları yargılamaya başlayacağız. Bu kadar ispatlanamayacak iftira yalanı hani attırdın ya o ona yapmış bu bunu duydum. Hadi bakalım şimdi. Yazacaksın somuta dönecek. Somuta öyle şey gibi değil. TRT'de iki gece konuştur. A Haber'de elinde çubukla anlattır. CNN'de bilmem ne yaptır. Hadi bakalım yaz bir kağıda. Somut ispatla. Biz de o iddianame üzerinden bu aktoroslar çetesini yargılayacağız. Şimdi birbirlerinden kavga ederken dün birinin ağzından küfür kaçmış. Sinkaf çıkmış. Gelsin yapsın bakalım bunu burada diye. Birbirlerine girmişler. Aktoroslar çetesinin moralleri bozuktur. Saray rejimi tükenmiştir. 19 Mart darbecileri kaçacak delik aramaktadırlar. Ben buradan hepsine şunu söylüyorum. Bakın size dert olsun. Gelin hanım nerede gelin hanım gel. Gel bak bizdeki morale bak sen kendi haline bak. Gel. Gelin Gelin var, damat var, çiçek var, moralimiz yüksek. Aday var, ofis var, sandık var, moralimiz yüksek. Karşımıza çıkamayanlar düşünsün, karşımıza çıkamayanlar. 62 gün önce Filiz Hanım buradaydı. 62 gün sonra Sinem Hanım burada. Eşleri içeride ama dimdik ayaktalar. andolsun olsun ki biz kazanacağız, kötülük kaybedecek. Hepinize söz veriyorum. İyilik kazanacak, güzellik kazanacak, masumiyet kazanacak, haklılık kazanacak, biz kazanacağız. Kötüler, çeteler, cuntacılar kaybedecek. Bizim içerideki arkadaşlarımızın moralleri beklediğinizin çok üstünde, yerin yedi kat üstünde. Sarayda oturanlar, Çağlayan Sarayı'nda da oturanlar, Sözde Adalet Sarayı'nda, Tabii içlerindeki namuslu hakimleri, savcıları tenzih ederim. Aktoroslar çetesini kastediyorum. Kaçak sarayda oturanlar da moralmen yerin yedi kat dibinde. Biz kazanacağız, biz kazanacağız, biz kazanacağız. <laughs> Soru varsa yanıtlayalım arkadaşlar. Efendim, ortada masak raporları, itirafçıların kendi arkadaşlarının verdiği beyanlar var. Cumhuriyet Savcısının o itirafları, e, itirafçıların verdiği beyanları değerlendirmemesi çok çözüldü dedi. Buna ilgili bir cevabımız var. Yani bir yerde bir etkin pişmanlıktan yararlanan varsa onu değerlendirme ben demiyorum Yılmaz Suç. Niye diyor bilmiyorum. Önemli olan şimdi diyorsun ya benim dediğim gibi ifade ver evine çocuğuna kavuş imza atanlar evinde ev hapsinde atmayanlar burada eşinden ayrı geçirecek evlendiği ilk geceyi imza atmayanlar bunlar atanlar evinde evladıyla çoluğuyla çocuğuyla tehdit edilip iftiraya zorlananlara Ekrem Başkan atın imzayı ben öderim bedelini demişti zaten ama o kadar çok yalanı bir araya getirdiler ki biraz önce anlatmaya çalıştım o Yılmaz Bey'e giden bilgi o Bakın benim söylediğimle Yılmaz Bey biz Yılmaz Bey'le na, nasıl olmuş yani kalp kalbe mi karşıymış veya tevafuk mu olmuş aynı şeyi konuşuyoruz aynı gün. O da diyor ki şimdi iddianame yazılamama sorunsalıyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Açık söylüyorum Sayın Bahçeli'nin söylediği MHP'li hukukçuların söylediği vicdanlı AKP'li milletvekillerinin hukukçuların söylediği bir şey var. Tadı kaçtı ne dedi devlet bey? Tavuk açtı dedi. Tavuk, toprak tava gelir ya bir şey. Ekersin tohumu, toprak tava gelirse bir şey yeşerir. Tavuk kaçtı artık bu işin diyor. Bu kadar uzun diyor tutukluluk ve iddianame yazılmaması tavuk açan soruşturmalar. Gece gündüz çalışıyorsunuz, yazında da çıkarın diyor. Şimdi bunlar gün 48 saat olsa iddianame yazamıyorlar. Eylül'e kadar yetiştirecekler düğoya. Dün kendi ifadeleri. Seneye Eylül'e kadar yastan yazılmaz bu iddianame. Ne yapacağız biz diyor. Çünkü fevkalade koordinasyonsuz bir şekilde bir şımarıklık bir gözü dönmüşlükle birisine tamam dediğiniz gibi ifade vereceğim deyince bir sürü iftira attırdılar. Ama iftiraların Yılmaz Bey'in de ne yapsın diyorlar bunları görmezden gelemezler. Çünkü bir iddia bu. Bu kadar iftiraname ile bu iddianame yazılamaz. Şimdi bu iftiranamelerin bir yere bağlanması lazım. Siz şimdi bana bir şey iddia ediyorsunuz. Diyorsunuz ki Özgür Özel dün şu restoranda oturdu kahve içti parasını ödemedi. Sen bunu şimdi bir restoranda oturup parasını ödemediğini iddia eden birisi var diyorsun. CNN parayı ödememiş, parayı ödememiş diyor. A Haber parayı ödemeyen Özgür Özel'e yazıklar olsun diyor. Ama iddianame çıkınca sen bana yazacaksın. Hangi gün, hangi tarih, hangi saat, hangi restoran? Ben de sana o tarihte o saatte nerede olduğumu ispatlayacağım. Sen çökeceksin. İddianame bu yüzden yazılamıyor. Yılmaz Tunç'un dediği ne yapsın? Dünya kadar etkin pişmanlık hükümleri var. Bunlardan da yararlanmaması düşünemez diye aslında hiç az etmediği Akın e hadi yaz bakalım diyor. Hadi yaz iddianameyi diyor. Onları sakın dışarıda çünkü diyorlarmış ki bazılarını tutarsız görüp dışarıda bırakmalıyız iddianame yazmak için değerlendireceksin diyor. Aslında günaha kadar sevmediği, haz etmediği, yetki aşımı yapan, kendi meslektaşlarını ezen, olmayan, anayasada bulunmayan, Türkiye Başsavcılığı yetkisini kullanan birisine güç zehirlenmesiyle yaptın bunu, yaptın bunu, ne beni taktın, ne başka savcıları taktın, hadi bakalım o kadar iftirama önünde yaz iddianameyi diyor. Dün de o iddianamenin yazılamayacağını kendi aralarında Nasıl olacak bu? En son başlamışlar. Bu ifadeyi alan bilmem kim gelsin yazsın şimdi bunu diye. Çünkü gözü dönmüş iş yapmışlar. Yılmaz Bey aynı duygudayız. Bu arkadaşların yaptığı iş değil. Ama sen de HSK'nın başkanısın. Bence olmamalısın. HSK Başkanı Adalet Bakanı olmamalı. Ama kaçamayacağın bir şekilde başkanısın. Ben de geçen hafta evlatla tehdidi, eşle tehdidi, sürekli tutukluk almayı, uzun cezalar alma tehditleriyle iftiraya zorlananların Aktoroslar çetesi tarafından yapılan bu işlerin beyanlarına istinaden HSK'ya başvurdum. Şimdi sizin bunları soruşturup gerekli işlemi yapmanız lazım. Öyle laf çakmaktan olmaz. İddianame yazamıyorsun, ne oldu bak demekten olmaz. O iddianame yazılacak. Masanın üstüne gelecek, esas yargılama başlayacak. Biz aktoroslar çetesini yargılayacağız. Zorla iftira attıranları yargılayacağız. O gün o iftira attırdıklarının bir kısmı da bu iftirayı ki kanun çok açık, kendi rızasıyla olacak. Çıkıp da hakim ederse ne olacak? Beni evladımla tehdit etti de ondan attım o imzayı. Bu sefer hakim bu iddia karşısında yeni bir soruşturma başlatacak. O zaman bakalım izin vereceğiniz mi vermeyeceğiniz mi aktorosların pamuk ipliği gibi çözülüp çözülmemesi. O yüzden onlar düşünsün bundan sonra. Elbette ben Adalet Bakanı benim asker arkadaşım aynı birlikte görev yaptık. Farklı rütbelerdeydik ama aynı komisyonda görev yaptık. O iktidar milletvekili ben muhalefetteydim. Birlikte görev yaptık. Ben kıdemli grup başkan vekiliydim. O yeni grup başkan vekiliydi. Şimdi bakanlık nasip oldu. Kimin ne günlerde olduğu değil. Yasta başını koyunca hesap verebilip vicdana vermediği. Ben Yılmaz Bey diyorum ki tarihi bir cesaret göster. Şu çetenin üstüne sen git. Ana muhalefet lideri olarak tam destek arkanda duracağım. Yeter ki şu nefret ettiğin aktorosları dağıt geç. HSK'nın başkanısın. geldi. Bunu şimdi burada ilk kez açıklıyorum. Ben zaten cezaevindeydim. Sayın Meclis Başkanı Cenevre'de grup başkan vekilimizin telefonunu, grup başkan vekilimizi telefonla arayarak nitelikli çoğunluğun, Cumhuriyet Halk Partisi'nin olmazsa olmazı nitelikli çoğunlukla karar almanın eee meclisin kuracağı kendi çağrısıyla kurulan bu komisyonda benimsendiğini, kararların nitelikli çoğunlukla alınacağını bu kapsamda ee, bizim beklediğimiz resmi açıklamanın kendisi tarafından yapıldığını, bunun da iletişimini yapabileceğimizi söylemiş. Sayın Murat Emir bana aktardı, ben de size aktarıyorum. <laughs> Cumhuriyet Halk Partisi nitelikli çoğunluk, yani AK Parti, MHP veya 100, işte 50 kişi komisyonda 26'nın bulunmasıyla karar verilmesini sağlıklı bulmuyordu. Nitelikli çoğunlukla ki meclis komisyon ilk toplantısında bunun usul ve esaslarını belirler. Ee, karar alınacak olması bizim açımızdan önemlidir. Cumhuriyet Halk Partisi bu komisyona gerekli görevlendirmeyi yapacak gerekli isimleri yarın süresi dahili içinde on arkadaşımızı görevlendireceğiz, bildireceğiz. Bu komisyonda görev yapacağız. Buradan bir kez daha ifade etmek isterim ki Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin kurucu partisidir. Cumhuriyet fikrinin partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi hukukun üstünlüğü fikrinin partisidir. Hesap verilebilirliğin partisidir ve şeffaf zeminin partisidir. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi'nin bulunduğu komisyondan kimse korkmasın, bulunmadığı komisyondan korksun. Efendim Cumhuriyet'in kolonlarını kesiyorlar. Kolonunun üstüne çivi çaktırmayız. Resim için kolonun üstüne çivi çaksın karşısında bizi bulurlar. O yüzden herkes rahat olsun. Bu komisyon bir anayasa komisyonu değildir. Tutumumuz nettir anayasaya uymayanla anayasa yapmayız. Ahim kararı duruyor, Kavala arkada yatıyor. Anayasa Mahkemesi kararı duruyor, Can Atalay arkada yatıyor. Anayasa Mahkemesi kararları duruyor, Gezi'den arkadaşlarımız içeride yatıyorlar. Daha önce defalarca beraat kararları duruyor, içeride yatıyorlar. Dünya kadar kovuşturmaya gerek yok dediği halde ya da yargılayıp beraat ettirdiği halde KYK'dan ihraç edilmiş insanlar görevlerine iade edilmiyorlar. Anayasa uycan Ayım kararlarına, AYM kararlarına, mahkeme kararlarına uyacaksın. Sonra geleceğim benle anayasa yapmayı konuşacağım. O yüzden biz bu komisyona çatır çatır görev yapmaya, demokratikleşme üzerinden mücadele etmeye, hem bütün siyasi tutsaklar için mücadele etmeye, her türlü hukuksuzluk, her türlü anayasal hak ihlali için mücadele etmeye, yeni bir demokratik açılımı sağlamaya ve çözülecekse bütün sorunların bunun üzerinden, Kürtlerin sorunlarının, Alevilerin sorunlarının, ezilenlerin, dezavantajlı sorunlarının bunun üzerinden çözülmesi için mücadele etmek üzere giriyoruz. Bu mücadeleye olanak vermediler. Başka bir şey yapmaya kalktılar. Biz bu komisyona katolik nikah e kıymıyoruz. Bu da son derece net. Ayrıca Erdoğan'ın konuşmalarından 11 kez üst üste Kürt, Türk, Arap. Kürtlerin temsilcisi Dem, Türklerin temsilcisi MHP, Arapların temsilcisi Erdoğan. Böyle bir bunu Dem de reddetti zaten. Böyle bir Bermuda Şeytan Üçgeni'nin içine Türkiye'nin gelecek umutlarını düşmesine izin vermeyiz. Bu bir kara delik. Türkiye'de 6 milyon Arap yaşıyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Hatay'da, Şanlıurfa'da Onlara kimsenin söz söylemesine izin vermeyiz. Ama bu Türkiye'de çok farklı etnistelerden Lazı'da yaşıyor, de yaşıyor, da yaşıyor, Arnavut'u yaşıyor, Bulgar kökenli Türkler yaşıyor. Dünya kadar Balkan göçmeni var. Ben de onlardan biriyim. Bu topraklar şimdi üstüne bastığımız yer bizim göç geldiğimiz dünya kadar vatandaşımızın yaşadığı topraklar. Öyle Türk, Kürt, Arap bir kara delik, bir üçgen, Bermuda şeytan üçgeni. Böyle bir şey yok. Bütün Türkiye'yi demokrasiyle kapsayacak. Bütün Türkiye'nin umutlarını yeşertecek. Bütün Türkiye için, hepimiz için eşit vatandaşlığı sağlayacak. İmtiyazlı gruplar, sınıflar yaratma değil. Bütün Türkiye'yi demokratik eşit vatandaş, demokratik cumhuriyet temelinde buluşturacak bir iş. Yüz yıl sonra, evet... Türklerle Kürtlerin yine kol kola girdiği, birlikte mücadele ettiği, Cumhuriyeti beraber kurup bu sefer de demokratik cumhuriyeti beraber kotaracakları bir süreç. Ama bu süreç kimseyi dışlamayacak. Ele hele Erdoğan gibi işte sınır ötesi hesaplarla Arapların da temsilcisi benim. Barak sırtımı sıvazladı. Bob eski başkanıydım. Eş başkanıydım. Şimdi eski başkanıyım. Belki yine başkanı olurum. Öyle hesap kitap yok. Bu ülke adına Ortadoğu'da da hesap kitap yapılacaksa, Avrupa'yla da yapılacaksa, Türkiye Cumhuriyetleri'ne yapılacaksa hep beraber ülke menfaatleri üzerinden yapacağız. Bir partinin menfaatleri üzerinden tükenmiş bir siyasetçinin yeniden kendini güçlendirme hesapları üzerinden yokuz. Bizim olmadığımız yerde herkese şunu düşünsün. Erdoğan bizi bu komisyonda istiyor saran varsa saftır arkadaşlar. Saftır. Daha dün bizi komisyona davet ederken ki kullandığı dile bak. Geçmişteki günahlarının kefareti mi? Tamam. Bir kefaret olacaksa sen bu terörün yarısından fazlası da sen vardın. Geldiğin yıl yedi tane şehit vardı. Yıl oldu yedi yüz şehit verdik. Sen yönetiyordun. Ne kefareti ya. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu konuda soru sormaktan men ederim seni. Sen bana bir de kefaret hesabı çıkarıyor. Bir kefaret ödenecekse sen 15 Temmuz darbesini bu memleketin başına bela edene kadar nasıl Fethullahçılara sırf anlı secde ediyorlar diye veya sana Yalakalık ediyorlar diye ne istedilerse verdin ya. Liyakat yerine sadakata baktın ya. Cumhuriyet tarihinin değil, dünya siyaset tarihinin en büyük hırsızlığını örtbas ettin ya. Dönemin başbakanına sorsana. Hırsız olan kardeşim olsa kolunu koparırım diyordu. Bir tane il ilçe başkanı bulamayız dedin ya. Yarın öbür gün çıkacak seçim kampanyana ne paralar ne dekontlar hangi şirketlerden yatmış ya. Hepsi dökülmeyecek mi ortaya? O zaman milletin iddianamesini ben yazıyor ama bilgin olsun. O yüzden Erdoğan'ın bizi komisyonda istemediği belli. O kuracak kendince. Bakın diğer aktörleri asla MHP ve DEM'i bunun içinde tutmam. Çünkü kendi beyanları net ve samimi. Ne diyor ama? Kara delik tarif ediyor. Bermuda şeytan ülkeni. Türk, Kürt, Arap. Arap deyip de diğerlerini saymıyorsan sende başka bir isim var. Başka bir hesap var. Demi Kürtlerin temsilcisi, Devlet Beyi Türklerin temsilcisi kendini Arapların temsilcisi olacağı bir yapı kuracak. Bu memleketin başına ne çorap örecek? Bunlara karşı CHP orada. Kimseyi öyle üç başına bir yerde yalnız bırakma niyetinde değiliz. Kimseyi Erdoğan'la bir başına yalnız bırakma niyetinde değiliz. Bizim olduğumuz yerde yanlış olmaz. Olursa millet durur, duyar. Zaten CHP de durması gereken yerde durur. Özgüvenli siyaset kardeşim öyle Erdoğan şunu kandıracak bunu kandıracak. Erdoğan ne kandıracak? Topu, tüfeği, savcısı, polisi elinde bulundurduğu her yetkili 19'undan beri tepemizde. Bir adım bir bir santime mi de? Şimdi mecliste 20 tane komisyonda birlikte çalışıyor arkadaşlar. Nerede kalmışız onlara? Özgüvenli siyaset. Erdoğan korksun. Cumhuriyet Halk Partisi'nin aklı başında omuz omuza kol kola bütün muhalefetle dayanışan iktidara oy verenleri düşman görmeyen bu ülkenin gelecek iktidarını kuran anlayışına herkes güvenecek. Bizim korkaklarla, güvensizlerle, özgüvensizlerle işimiz yok. Hep birlikte başaracağız. Erdoğan'a karşı hep birlikte kazanacağız. Söz veriyoruz. <laughs> Teşekkür ederiz arkadaşlar. Kolay gelsin.